Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün daha önce YouTube Türkiye'de cesaret edilmemiş çok tehlikeli bir video için karşınızdayım. Birazdan şehirler arası otobüs terminalinin içine gireceğim ve orada herhangi bir otobüsün bagajına kaçak bir şekilde girip seyahat etmeye çalışacağım. İnanılmaz heyecanlıyım. Arkadaşlar, yaptığım şeyi sakın siz evde denemeyin. Zaten <laughs> evde denemeyecekler de evde deneyemezsiniz. Gerçekten çok tehlikeli ve yasak.
Hazırsanız bu çılgın macera için otobüs terminalinin içine girmeye gidiyoruz.
İnanılmaz kalabalık ve otobüsler perona yaklaşmamış. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Her yerde güvenlik kameraları da var. Güvenlikler de var. Bak şu bagaj mesela. Biraz şimdi dolanacağız. Çok heyecanlıyım. Korkuyorum. Gerçekten zor. Baksana bu kadar insanın arasında nasıl bineceğim?
Otobüslerin bagajında bekleyen çok insan var.
Şurada bir güzel bir şey buldum.
Dolanıyoruz.
Bagaj açık. Çok insan var, çok insan var.
Bütün terminali dolaşıyorum ve uygun bir bagaj bulamadım. Sanırım bunu yapamayacağım. Sakın siz denemeyin.
Bir de çok güvenlik var.
Abi zaten her otobüsün başında 3 kişi bekliyor minimum.
Şu bir tane otobüsün bagajını buldum. Onu göstereceğim size. Bak burası böyle.
Bak abi.
Burada ne yapacağım? Nasıl yapacağım ben ya?
Şuraya falan girmen lazım.
Otobüs arıyorum şimdi binecek. Yani bak bir tane de güvenlik arkamda.
Her yerde güvenlikler var.
Buraya mı girsem? Buraya da giremem ki. Böyle görmüş olduğunuz gibi mesela buraya nasıl bineceğim? Şöyle adamlar var. Adam bakıyor. Ya imkansız. Şu an en iyi seçenek iki otobüs arası. Diğer otobüslerin şöyle önleri açık gördüğünüz gibi. Bu otobüsün bagajına bineceğim arkadaşlar.
Burası benim için uygun ama ekibimden yardım alıyorum. Arkadaşım bir anda otobüsün önünde bayılıyor. İnsanlar yavaş yavaş fark ediyor. Diğer insanlar da gördü. Ve beklediğim arkadaki şoför bagajdan çıkıyor. İşte benim için tam zamanı. Bagajın içindeyim. Arkadaşım yavaş yavaş kalkıyor. Son anda saklanıyorum.
Oha. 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 Bunu yaptığıma inanamıyorum. İnanamıyorum. Oha.
Bindiğim otobüs hareket etmeye başladı. Ekibim beni takip edecek.
Aha, bagaj kapandı lan, gidiyoruz lan. Oha, kapandı lan her yer. Otobüs nereye gidiyor onu bile bilmiyorum ki ben.
Kendime saklanacak bir yer yapmam gerekiyor.
Vallahi nereye gidiyor bilmiyorum otobüs kanka. Bindim ama. Hayır oğlum, direkt Tarık bayılınca içeri girdim.
Arkamdan gelen ekibe canlı konum atıyorum. Otobüsün nereye gittiğini bilmiyorum.
Size yanımda getirdiğim eşyaları göstereceğim. Bagajın içi havasız olacak arkadaşlar. Şu an bile çok terledim. Normalde bu KOAH hastalarının kullanmış olduğu bir oksijen tüpü. İçinde oksijen var. Eğer havasız kalırsam bunu kullanacağım. Ve bunun içinde tam tamına 200 nefeslik hava var arkadaşlar. İçinde gerçekten hava var. Allah kahretsin lan. 200'lü 20'sini harcadı. Kaldı 180. Bu otobüs nereye gidiyor? İçindeki hava da çok kötü, iğrenç.
Bagajın içinde biraz spor yapıyorum.
Kaptan arabayı çok güzel sürüyor arkadaşlar. Allah kahretsin. Benim kaldığım yer burası. Kapı burada. Bir diğer kapı hemen arkamda. Oha lan. Ben de diyorum bu gibi koku nereden geliyor? Normalde ben vegandım. Daha sonrasında sizleri yemeye başladım tavuklar. Yapacak bir şey yok. Gerçekten siz büyüyün. Ben sizi yiyeceğim. Protein lazım, güç lazım. Oha. Oha. Bir şey buldum.
Tavuklarla konuşurken bir şey dikkatimi çekiyor.
Bu araç Kayseri'ye gidiyormuş. Tavuklarla konuşurken öğrendim. Teşekkürler tavuklar. Kayseri kaç saat lan? Daha önce hiç Kayseri'ye gitmedim.
Ekip tam arkamda. Ben de işte tam bu bagajın arkasındayım. Kimse anlamadan yerime geçiyorum.
Benim yerim burası. Ben burada saklanacağım. Oh, oh. Vallahi sol taraftan öyle bir sıcak hava geliyor ki. Gerçekten çok kötüyüm. Allah durdu. Otobüs durdu beyler. Beyler otobüs durdu. Arkadaşlar Manavgat'a gelmişiz. Şu an Manavgat'tayız.
Diğer ekibin önünde kaza oluyor ve yol kapanıyor.
Ozan'ın bagajda herhangi bir kemeri falan da olmadığı için umarım böyle bir şey olmaz ya.
Beni kaybettiler bile.
Az önce konulan bavullar bunlar. Benim tavuk arkadaşlarım ne yapıyor onlara bakacağım. Hey best friendlerim, ne yapıyorsunuz? Pis, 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 pis. Oğlum bayağı tavuk var ha. Bu civcivleri benim için koymuşlar. Biraz daha acıkırsam bunların hepsini yiyeceğim.
Biz nereye gidiyoruz abi ya? <laughs> Söz verdiğim gibi otobüsün bagajında seyahat etme videomuzu da şu an yapıyorum.
Saatlerdir yoldayım.
Ben sözümde durdum. Sizden tek isteğim bu videoya 50.000 like. 50.000 like gelirse bu videonun başka serilerle devam edeceğine size söz veriyorum. Kanala abone değilseniz abone olun. En çılgın ve en eğlenceli içeriklerle sizlerin karşısına gelmeye devam edeceğim. İnşallah sesim hem mikrofondan güzel bir şekilde size geliyordur hem de yukarıya gitmiyordur. Çünkü benim üstüm hemen koridor.
Şehirler arası otobüsün bagajında gizlice nereye gittiğini bilmiyoruz.
Kanka vallahi ben de bilmiyorum. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Helal olsun.
Şu an bagajın içi inanılmaz soğumaya başladı. Biraz kestirmiştim fakat üşüdüğüm için uyandım. Otobüs sanırım bir dağa tırmanıyor. Hem çok yavaş hem de böyle dik yukarı doğru gidiyormuş gibi bir hissiyat var burada. Sürekli kulaklarım tıkanıyor. O yüzden ben bu üstümü giyeceğim arkadaşlar. Şu an kış moduna geçtim. İnanılmaz soğuk burası. Bagajın içi iyice havasızlaşmaya da başladı. Bilmiyorum ne yapacağım. Otobüs duruyor. Nereden bagaj açacaklar bilmiyorum. Mola mı veriyoruz ya? Sanırım otobüs mola veriyor. Hareket etmezse ben bagajda boğulurum lan. Mola verdik. Az önce bir bagajda. Bismillahirrahmanirrahim. Bagajın içinde yalnız gitmiyorum. Tavuklarla gidiyorum. Onlar da hemen şurada. Onların kokusu bagajı sarmış durumda. Otobüs durduğu anda yayılmaya başladı. İyi ki yanıma bunu almışım. Bundan kendime temiz hava veriyorum. Birçok mesaj atan olmuştu. Bagajın içi havasız havasız kalırsın dediğiniz doğru. Şoför bey gidelim artık.
Ekip dinlenme tesisinde beni yakalıyor.
Bir dinlenme tesisindeyiz. <laughs> Çok soğuk, aşırı soğuk. Ozan'la konuştum, her şey yolunda diyor. İlk otogarda otobüs boşaltılmaya başladığında Ozan'ı alacağız. Daha yakalanmamış zaten, kapılar falan kapalı hep.
Umarım yakalanmadan bu bagajdan çıkabilirim. Yoksa sonum çok kötü olacak. Nasıl ineceğimi kurguluyorum kafamda.
İçeride cidden oksijen bitti gibi. Başım ağrıyor artık. Basınç da çok farklı. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Kulaklarım ağrımaya başladı. Başım dönüyor. Uykum geldi. İnanın çok zorlanmaya başladım.
Bu arada geldi. Yani karnım acıktı. Ne yapacağım bilmiyorum.
Tam 5 saattir yoldayım. Otobüsün bagajının içinde Antalya'dan Konya'ya kadar geldim. Otobüs otogara doğru giriş yapıyor.
Eğer görünmeden çıkarabilirsek hemen alıp gidelim.
Allah kahretsin. Konya terminaline geldik.
Yolcular otobüsten iniyor.
Şu an ön kapı açık. Arka kapı.
Sen kimsin ya? Hayırdır abi sen burada değilsin?
Vallahi YouTube'a video çekiyorum abi ya.
Kimden izin aldın girdin buraya abi sen?
Antalya'da girdim. Kimse izin almadım.
Niye izin almıyorsun abi sen?
Çıkayım abi ben buradan, dur.
Çık abi sen oradan.
Bir dakika.
Otobüs şoförü sinirli olduğu için kötü konuşuyor. Burada sesi kapadım. Kendimi açıklamaya çalışıyorum.
Yürü abi. Yürü yürü yürü.
Polise doğru gidiyoruz. Çantamın içine bakıyorlar. Yaptığım şeyin kötü olduğunun farkına burada varıyorum. Bölgeden uzaklaştırılırken ben de dayanamayıp korkumdan kaçıyorum.
Oğlum adam polis haber vermeden kaçın lan vallahi. Adam korkutmak amaçlı geldi, bir tane vurdu da. Arabayı nereye koydunuz? Arabayı nereye koydunuz oğlum? <laughs> Oğlum. Oha. Oğlum hadi arabaya binip gidelim lan. Arkadaşlar video efsaneydi. Neler yaşadık neler. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, çılgın videoların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Konya'dan herkese selamlar.